Düşündü. Sonra Thomas doğruca hangarın oraya çufladı. "Merhaba," diye bipledi Thomas. "Ben Thomas, buharlı lokomotifim." "Merhaba," dedi jet uçağı. "Ben de Jeremy, jet uçağıyım." "Uçabilmek çok güzel bir duygu olmalı," dedi Thomas. "Öyle," dedi Jeremy. "İstediğim yere gidebilirim. Uçmak dünyadaki en eğlenceli şey." Thomas, Jeremy'nin kendisiyle çok övündüğünü düşündü. "Ben raylarda gitmeyi seviyorum," diye pufladı. "Puflayarak çiftlikleri ve köyleri geçiyorum. Sodor'un en güzel yerlerini görüyorum." "Ben de havadan Sodor'un bütün güzelliklerini görüyorum. Aynı anda," dedi Jeremy. Thomas çok üzülmüştü. Sonra çocukları gördü. Peronda bekliyorlardı. Thomas onları almak için hızla vişledi. "Bir daha asla jet uçağıyla konuşmak istemem," diye pufladı. Thomas pikniğe doğru yola çıktı. Havaalanından çıktığı için çok memnun olmuştu. Ama raylarda bir virajı döndüğünde bir sinyalde durmak zorunda kaldı. Thomas, Jeremy'nin havalanışını duydu. Ve sonra Jeremy tam bacasının üzerinden uçuverdi. "Bu hiç adil değil," dedi Thomas. "Jet uçaklarının kırmızı ışıkta durması gerekmiyor." Thomas yel değirmenini geçti. Ama hala Jeremy'yi görebiliyordu. Şimdi gökyüzünde çok yüksekteydi. Aniden Thomas tam önünde rayı kapatmış bir inek gördü. "Jet uçakları inekler yüzünden de durmuyor," diye pufladı üzgünce. Daha sonra Thomas piknik yerine vardı. Örtüler serildi ve herkes çok keyifli vakit geçirdi. Ama Percy Thomas'ın üzgün olduğunu gördü. "Jet uçakları istedikleri her yere gidebiliyor. Keşke ben de uçak olsaydım," diye pufladı Thomas.
Ama lokomotifler vagon çekebilir ve çocukları pikniğe götürür.
Dedi Percy.